Mutlu akşamlar. T V Net'e hoş geldiniz. Konuşmak Lazım da yeniden sizlerle birlikteyiz. Ben Cüneyt Özdemir. Daimi konuklarımız ve bugün yine stüdyomuzda ağırlayacağımız bir misafirle birlikte konuşacağız. Neyi konuşacağız? Orta Doğu'yu konuşacağız. İsrail, Filistin, İsrail-Hamas çatışmasını konuşacağız ki bugün itibariyle beşinci gün geride kaldı. Rakamlar e, oldukça korkutucu. E, Filistin tarafında şu an rakam, hayatını kaybedenlerin sayısı bin yüzü geçti. İsrail tarafında en son yayına girmeden önce bin üç yüzler olarak ifade ediliyordu ve binlerce insanın yaralandığı bir çatışma ortamı, bir savaş ortamı var. Biz de konuklarımızla birlikte bugün konuşacağımız ağırlıklı olarak e, Filistin olacak, İsrail olacak. E, bunu konuşacağız değerli izleyenler. Konuklarımızı hemen takdim edeyim. Ankara stüdyomuzda bugün e, Yeni Şafak gazetesi yazarı Mehmet Metiner bizlerle beraber. Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Eyvallah. Ankara'dan selam ve sevgiler.
Çok sağ olun. Yine Star gazetesi yazarı, güvenlik ve terör uzmanı Coşkun Başbuğ bizlere eşlik ediyor. Coşkun Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar Cüneyt. İyi yayınlar.
Ve aramızda bir misafirimiz var. Konuğumuz bizlerle beraber. Kendisi iş adamı, aynı zamanda sosyal araştırmacı ve ülkemizde yaşayan binlerce Musevi vatandaşımızdan birisi Doğan Kasadolu bizlerle beraber. Doğan Bey, sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bu davetimizi de kırmadığınız için, geldiğiniz için bir kez daha teşekkür ediyorum. Şimdi değerli izleyenler, e, bu
Doğan, Doğan Kasadol, Doğan Kasadol çok önemli biri. Doğan Kasadolu bu ülkeye aidiyeti olan Yahudiler. Herkes şunu bilsin ki bizim Yahudi vatandaşlarımıza hiçbir husumetimiz yok.
peki bunun da hı hı.
Hiçbir husumet, antisemitik değiliz. Bu çerçevede yapacağımız konuşmaların bu gözle e, okunmasını, bu kulakla dinlenmesini, Yahudilerle hiçbir problemimiz yok. E, ehli kitaptırlar. E, barış içerisinde bir araya yaşamaya devam edeceğimiz ama İsrail'deki Siyonist rejim, o barbar rejim sadece Müslümanlara zarar vermiyor, barışsever Yahudilere de zarar veriyor. DAEŞ nasıl ki İslam'ın, İslamcıların e, aidiyetini, e, şeyini e, gölgeliyorsa, hı hı. kötü gösteriyorsa, imajını bozuyorsa, İsrail'deki o Siyonist barbar rejim de ne yazık ki Musevi vatandaşlarımızın, Musevi dostlarımızın imajını e, bence bozuyor. Bence Musevi e, vatandaşlarımız herkesten önce ve herkesten daha çok İsrail'deki Siyonist barbarlığa karşı seslerini yükseltmelidirler. Onlara selamlarımı, saygılarımı iletiyorum.
Peki, e, bu vurguyu yapmanız, bunun da altını çizmeniz, yani benim yerime aslında e, siz bir anlamda e, dil oldunuz. E, bunları ifade etmiş olmanız için teşekkür ediyorum Mehmet Bey size. Şimdi tabii Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, bugün AK Parti grup toplantısında söyledikleri e, önemliydi, dikkat çekiciydi. Yoğun bir diplomasi trafiği de yürütüyor. Bölge ülkelerinin liderleriyle e, bir mekik diplomasisi başlattı Türkiye ve bugün e, bu çatışma ortamının beşinci günü itibariyle Sayın Cumhurbaşkanı bu artık savaş değil, bu katliamdır dedi. Çünkü Gazze'de şu an tam bir abluka e, uygulanıyor. Elektrik yok, su yok, temel ihtiyaç malzemeleri, gıda yok. iki buçuk milyona yakın Gazze'linin e, nereye gidebileceği, nerede nasıl yaşayabileceği, nasıl korunabileceği bunlar konuşuluyor. E, ve e, bir anlamda e, bu e, silahların, bu ateşin susması için de Türkiye bir diplomasi e, trafiği yönettiğinin de altını çizelim. E, Doğan Bey, siz de başlayalım isterseniz.
Buyurun.
E, Sayın Cumhurbaşkanı'nın aslında bugün grup toplantısında söyledikleri üzerinden ilk sözü size vereceğim. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı şunu söyledi. İsrail devleti bir devlet gibi hareket etmeli. Eğer bir örgüt gibi hareket ederse karşılığında örgüt gibi bir muameleyle karşılaşabilir uyarısını yaptı. İki tarafa da itidal çağrısı yaptı. Silahlar sussun dendi. Ee, buradan soruyu size yönelteyim. Ee, İsrail şu anda ne yapıyor? Hamas'ın saldırısını da göz önünde bulundurarak e, şu anki durumu aslında biraz da konuşmak istiyorum. Yani bir e, devlet var ve kimi uzmanlara göre şu an İsrail devletini yönetenler cinnet içerisinde. O şekilde değerlendirmeler var. Yani ablukanın olması, temel ihtiyaç gıdalarının, işte yaşam malzemelerinin, suyun, elektriğin ve ardından tepeden yağan onlarca ton bomba ile birlikte adeta bir toplum şu anda ölüme terk edilmiş durumda. Buyurun, ilk sözü size veriyorum.
Efendim e, bugünkü bu bombardıman yani olayını e, insan olarak kabul etmek mümkün değil. Yani e, müthiş bir vahşet yaşanmıştır oradaki Yahudilere karşı yapılan hareket. Onu da kabul etmek mümkün değil.
Hı hı.
Masum insanlar katledilmiştir. Ancak e, şimdi adam katilse sen de gidip onu sülalesini öldürecek durumda değilsin devlet olarak.
Katil derken şu an kimi kastediyor?
Yani öldürülen Yahudiler var orada, işte köyde neyse.
Hı hı. Hı hı.
E, o da ayrı bir konu, tartışma, tartışılması gereken ayrı bir konu. Ama şimdi gidip de gerçekten büyük bir dram, orada çoluk çocuk, e, efendim su yok, elektrik yok, değil mi? Bütün bunları göz önünde bulundurursanız orada bir jenosit söz konusudur. Şimdi tabii soykırım, yani bu bir şey değil ki.
Genosit.
Şimdi efendim e, Yahudi soykırımının İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, orada vuku bulan Yahudi katliamı rekor.
Hı hı.
Bugüne kadar vuku bulmamış bir olay.
Hı hı.
Ancak şimdi orada öyle bir şey oldu diye gidip de oradaki masum sivilleri katletmeyi ben bir insan olarak kabul etmiyorum. Ve ben yıllardır e, bu Filistinli dostlarım var, İ H H var.
Hı hı.
E, bu Mavi Marmara'dan sonra başsağlığına gitmiştim. Efendim İ H H başkanımıza. E, son derece sevgiyle karşılaştık, karşılandık. Ve o günden bugüne e, iki bin on dörtten beri çok güzel bir dil.